Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir içerikle karşınızdayım. E tabii ki son günlerde ne yapıyor insanlar? ChatGPT'yi deniyor, yapay zekayı. Aslı denemez olur mu? Ben de merak ettim. Hemen deneyelim dedim. Umarım sesimi ve videoyu <laughs> şey yapıyordur, kaydediyordur diyerek başlıyorum. Şimdi biraz girmesi sıkıntılı oldu herhalde, çerezlerden dolayı mı yoksa aşırı bir yoğunluk mu var bilemiyorum. Biraz zor giriş yaptım ama en nihayetinde girdim ve ilk sorumu da sordum arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten ekranda. YouTube kanalı için içerik hazırlar mısınız diye bir e, yazı yazdım ve cevabını da görüyorsunuz. Dedi ki bana yapay zeka, ne yazık ki ben dil modeliyim ve içerik oluşturamıyorum ancak içerik oluşturmak için kullanabileceğiniz fikirler, stratejiler hakkında size bilgi verebilirim. Örneğin kullanıcıların ilgi gördüğü konuları derlerim, anketler yapabilir, geri bildirim alabilirsiniz diyor. Ayrıca diğer popüler YouTube kanallarını da inceleyebilir ve bunlardan da ilham alabilirsiniz dedi. Evet, çok güzel bir cevap verdi. Teşekkür ediyorum. Ama şimdi biz tabii ki sorularımızı ne yapacağız? Zorlaştıracağız. Ben biliyorsunuz yüksek lisans yapıyorum ve yüksek lisansta e, pazartesi gününden itibaren final haftasındayım. Neyse, şimdi onunla ilgili bir şey soracağım ve bakalım. Yani herkes kolay şeyler soruyor. Biz birazcık çıtayı yükseltmemiz lazım değil mi? Evet, şimdi ne sorabilirim, ne sorabilirim diye düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Tamam, buldum. Şimdi kuramcılarla ilgili bir şey yazacağım. Bakalım ne diyecek. Habermas'ın iletişimsel eylem kuramını bana anlatır mısın? Hadi bakalım. Göster gücünü ChatGPT. Bu arada sınavda çıkması ihtimali bir soru olduğu için belki daha kısa bir özet çıkar diye. Gerçi ben biliyorum ama bakalım nasıl bir yazı yazacak. Biraz yavaşsın galiba tatlım. Hızlandırmak lazım seni. Olmuyor ama böyle. B harfi çıktı. <laughs> Şimdi şuraya mı tıklamam gerekiyor ya? Çıkmadı bir şey. Yazmaya çalışıyor herhalde. Hata mı var acaba? Bakacağız. Beraber deneyimliyoruz. Eksik bir şeyse yani ben hani çok fazla bilgisayardan anlayan da bir insan değilim ama yani sonuçta yapay zekada bir yere kadar yapay zeka değil mi yani? İnsan emeği olan bir şey yani. Ee, bence bozuldu, bir şey oldu, yazamadı. Sadece baş harflerini yazıyor. Ya şimdi bu belki de şeyi hani İngilizce İngilizceden Türkçe yazdığım için mi acaba? Büyük ihtimal onunla da alakalı olabilir.
B, H diye bir şey yazdı. Yazamadın canım. Bir daha yazalım. Habermas iletişimsel eylem kuramı e, anlat diyelim. Hadi emir gibi kullanalım. Ben şimdi kibar anlatır mısınız yazdığım için belki algılamamış olabilir. <laughs> Bir de böyle deneyelim bakalım. Yani emir kipiyle mi konuşmamız gerekiyor? Tatlı mı senin için? İletişime girmek için. Evet. Kafası karıştı galiba. Aa, niye öyle oldun bakayım bir? Habermas'ı bilmiyor musun sen? Bak şimdi. Hadi. Olmuyor mu? Boşuna zamanımızı yeme bizim bak. Çalışıyorsan göster gücünü. Hadi tatlım. Ha gayret yazacaksın. Şimdi bu B harfi yukarıda da vardı. O B neyle başlıyor acaba? B. Yani çok da anlatıldığı gibi hani çok da zeki değil misin yani? He? Öyle mi? Değil mi? Ben mi bilmiyorum acaba? Yanlış bir yere mi tıklıyorum? Neyse bakacağız, deneyimleyeceğiz. Deneyim güzel bir şey yani. Deneye deneye daha güzel bir gelişim sergileyeceğiz. Şimdi, şimdi, şimdi yeni sohbet kısmında mı yazsak, ne yapsak? Yazamadın tatlım yahu. Kafası karıştı. Olmadı. Burada bir eksiklik var arkadaşlar. Yani bu H büyük ihtimal şey Habermas'ın H'si diye düşünüyorum. <laughs> Ama şu B'yi şey yapamadım yani. B ile ne başlayabilir ki? Bilemedim. Yani belki hani bir giriş cümlesi bir şey yazdıysa eğer. Yani yazamadı gördüğünüz gibi. Hani çok anlatıldığı gibi de çok mükemmel bir şey değil. Ya da sistemde bir sıkıntı var bilemem. Ya da şöyle diyelim. İletişimsel eylem kuramını böyle yapalım bakalım. Kuramlardan pek anlamıyor galiba. E şimdi insanlar hani yapay zeka çıktı diye sevindi, makaleleri bedavaya getiririz diye ama e, kazın ayağı öyle gözükmüyor galiba. Şeyi giremedi bak. İletişimsel eylem kuramını yapamadı yani, yazamadı. Acaba şeyde mi bugün mü bir sıkıntı var onu bilemiyoruz. Başka bir şey yazalım istiyorsan. Ha, B bilgiymiş bak, bir şey yazıyordu şurada. Hmm, bilgiyle ilgili bir şey çıktı ama şeyde bir sıkıntı var. Türkçe'de mi sıkıntı var acaba? Dur bakalım bir. Bir şey yazıyor ama oluşturmayı durdurdum çünkü beğenmedim. Bu şeyi yazamadı yani. Şimdi başka bir şey bulalım. Ee, ne bulabiliriz? Ne bulabiliriz? <clears throat> Ne yapabiliriz? Ee, Mesela sınav stresini azaltmanı istiyoruz diye değiştirdi. Demek ki İngilizce e, tabanlı yazmak daha mantıklı galiba. Ben öyle yazmadım. Mesela sınav stresini azaltmak için neler yapılabilir dedim. O azaltmanı istiyoruz diye yazdı. Şimdi bir, iki diye şey bak gitti. Ne diyor? İstemci tarafında bir istisna oluştu. Konsola bakın. Yani Aslı'nın e, direktiflerini şey yapamadı yani. Yapamadın tatlım, olmadı. Olmadı. Beğenmedim. Yani hayal kırıklığına uğrattın beni. Şimdi burada şey de önemli arkadaşlar. Farkındaysanız hani teknoloji ilerledikçe, işte bilgisayar sistemleri, bilişim sistemleri her neyse ilerledikçe insanların da aynı oranda ilerleyiş e, kaydet, ilerleme kaydetmesi lazım. Yani burada en doğru anahtar kelimeyi yakalamak da çok önemli bir değerli bir şekilde karşımıza çıkıyor farkındaysanız. Bugün bence sistemde bir sıkıntı var herhalde. Ondan kaynaklanıyor olabilir. Ee, yani şöyle söylemek istiyorum. Yeni bir meslek dalı olarak bunu gençler düşünsün gerçekten. Üniversiteye daha hani adım atmamış insanlar ya da üniversite öğrencileri. E, bu doğrultuda kendinizi geliştirirseniz işsiz kalmazsınız diyorum. Çünkü mesela ben şey de düşünüyorum. E, okuldaki yaptığım sunumlarda, yaptığım makalelerde de e, hikaye anlatıcılığı üzerine, yani anlatıcılığın değerli olacağını düşünen bir insanım. E, zaten bazı bilimsel makalelerde ve işte bilim adamları, filozoflar neyse onlar da benim gibi düşünüyor. Yani anlatıcılık, hikaye anlatıcılık çok değerli bir hal alacak. Yani bu bir yetenek haline gelecek. Çünkü farkındaysanız her şeye ulaşım çok mümkün yani. Herkes her şeye ulaşabiliyor kolay bir şekilde. Eskisi gibi değil. Dolayısıyla burada öne çıkacak, bir adım sizi öne çıkartacak şey ne olacak? Anlatım kabiliyetiniz. Mesela yapay zekayı çok kısa sürede yönlendirebiliyor olma yeteneğiniz önemli. Ne? Mesela buradaki yazıyı mesela daha farklı yazsaydık belki çok daha hızlı bir şekilde cevap alabilecektik. E tabii ki yapay zeka e, yeni yeni artık bir şeyler yapmaya başladılar. Hani zaten bu bir deneme aşamasında. E, bence bize gerçek sürümlerini de göstermiyorlar. Yani çok daha ileri bir düzeyde olduğunu düşünüyorum ben bu çalışmaların. E, adamlar onu bize tabii ki, yani bilim insanları bunu bizim önümüze bir anda sunmaz. Yani eksik, eksiltilmiş şekilde bize sunuyor. E, ilgimizi, odağımızı farklı yerlere e, yönlendirmeye çalışıyorlar. Bir tane daha bir şey bulalım. Bakalım. E, ne yazsak, ne yazsak. E, Kariyer gelişimi için neler yapılmalı? Makale yazıyor mu diye düşündüm. Çünkü YouTube'da bir iki tane arkadaşımız bir şeyler yapmıştı ama herhalde o ücretli kısmında yapmıştı, bilemiyorum ama ben başka internet üzerinde makale yaz, e, ay konuşamadım. <laughs> Yapay zeka beni ele geçirdi, konuşamıyorum. Başka yapay zeka e, sitelerine de tıkladım geçenlerde. İşte bir makale konusu vesaire de yazdım. Yazabiliyor mu tarzında. Yani çok e, yetkin bir şekilde yazamıyor. Çok iyi bir şekilde yazamıyorlar yani. Hani e, bir iki paragraf şeklinde yazılabiliyor ama o hani çok içeriksel anlamda detaylı bir şekilde yazılamıyor. Büyük ihtimal bu da yapamıyor. Ya blog yazısı ya da ne bileyim Instagram, YouTube e, içeriğindeki işte blog sayfalarındaki giriş gelişme, hatta gelişme bile değil, sadece giriş cümleleriyle yazabiliyor diye düşünüyorum. Gerçi bir şey yazıyor ama biz yazının tamamını göremiyoruz. Ee, şurada ne diyor? Hayal kırıklığı, özür mözür diyor, bir şey diyor. <laughs> Herhalde yoğunluk mu var? Ne var? Paralı kısmı mı gitmiyor? Şurada ne yazıyor abi? Hayal kırıklığı bir şey yazıyor burada. Bunlar benim yazdıklarım ama ne diyor? He, özür dilerim. Ne yaptım ki seni hayal yarışmalarına uğrattım? <laughs> Lütfen daha fazla bilgi ver. Böylece nasıl daha iyi hizmet verebileceğimi anlayabilirim. Hmm. E, hayal kırıklığına uğrattın beni. Verdiğim şeyi, komutayı yerine getiremedin yani. Bak ChatGPT hayali rekabete uğrattın beni. Türkçe şeyde de e, deformasyon oluyor galiba. Bunlarda ne diyor? Hmm. Buna bakalım. Buna nasıl bir şey yapabiliriz? Bakalım. Hmm. Heh. He, günahını aldık bak, görüyor musun yapay zekanın? Aha da çıktı karşımıza. Hmm, bak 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 bak. Güzel bir içerik oldu yalnız YouTube için, farkında mısınız? Baştakini okumuştuk. Habermas iletişimsel eylem kuramı. Bak, Habermas'ın iletişimsel eylem kuramı insanlar arasındaki iletişimin nasıl çevreni ve ya dur ya. Ne oldu şimdi? Okuyorduk. Niye gitti? Niye gittin? Okuyorduk ne güzel. Aa, ne oldu şimdi öyle? Okuyorduk. Maalesef ben sadece yazılı bir cevap verebilen bir yazılım olabilirim. YouTube içeriği doğurganlık için öneriler. Ha, kendinizi ve ilgi alanlarınızı tanıyın. İzleyicilerinizi, hedef kitlenizi tanıyın. Bu şey gibi oldu biliyor musun? Hani yeni bir dil öğrenen tam o dile hakim olamaz ya, o konuşma kalıplarını bilemez ya. Öyle, aynı öyle oldu. Ama bu şimdi bizim, bak bunun böyle olması aslında bize olumsuz anlamda bir geri dönüş yapıyor. Biz zaten yarım yamalak Türkçe konuşan bir topluluğuz yani. Çok iyi konuştuğumuzu söyleyemem. Devrik cümleler vesaire.
E şimdi bu böyle konuşunca Türkçe'ye çevirdiğini falan biz iyicene konuşmayı unutacağız değil mi? Bu dezavantaj yani. Belki de bunun için yapıyorlar. O da ayrı mesela. İnsanlar konuşmasın artık diyorlar herhalde. İlkel çağa mı geri döneceğiz, ne yapacağız? Neyse çok konuştum ben. Ne demiş? Habermas'ın İletişimsel eylem kuramı, iletişim toplumdaki rolünü dağıtan bir teori. Kuram, insanlar arasındaki iletişimin üç temel öğesini, o bilgi aktarımı, duygusal destek, güç mücadelesi, bilgi paylaşımı işlevi, insanlar arasındaki bilgi alışverişini sağlar, etkileyici destek işlevi, insanların yoğun duygusal desteğini sağlamasını sağlar, güç mücadelesi işlevi, insanlar arasındaki güç yürüyüşünü kontrol hmm, etmeye yönelik bir iletişimdir. Habermas'ın kuramına göre iletişimin amacı insanlar arasındaki yapıları meydana getirmek, uyumlu bir toplum oluşturmak. Bu amaçla insanlar arasındaki iletişimi ideal olarak kişiler arasındaki güç ilişkilerinden arındırılmış, sadık, kararlı olması gerekiyor. Bu ideal iletişim biçimi Habermas'ın iletişimi. Yani çok hani mükemmel bir cevap değil ama evet fena değil. Teori, sosyal teori, ölüm, filozofi, iletişim gibi birçok alana hitap ediyor. Yani olabilir. İkinci kısımda ne yazmış? Duygusal destek, güç mücadelesi. Evet, doğru. Bir mücadele alanı, evet. Ee, güç mücadelesi işlevi insanlar arasındaki güç yürüyüşünü kontrol etmeye yönelik bir iletişim. Kurama göre iletişimin amacı insanların aralarındaki yapıları şekillendirmek ve uyumlu bir toplum oluşturmak. Bu amaçla insanlar arasındaki iletişimin ideal olarak gruplar arasındaki güç ilişkilerinden arındırılmış, sadık olması gerekiyor. Yani diyor ki bu e, bu da aynısı galiba yazmış. Yani bir daha mı aynı şeyi okudum ya? Aynı şeyleri yazmış. Hmm. Sınav stresimi, stresini azaltmak için birkaç yöntem varmış diyor arkadaşlar. Düzenli çalışacaksınız. Meditasyon, yoga ve fiziksel. Yani diyor ki dersini çalışacaksın diyor. Stresin e, azalması için bir kere senin o derse çalışmış olman lazım diyor. Tamam çalıştım evet ama yine de e, stresim var yani. Çalıştım ama yapabilecek miyim, kalacak mıyım, geçemeyecek miyim yani. Bu beni çok strese sokuyor mesela. Sınavlar için düzenli bir çalışma planı oluştur ve sınav stresini yapılandır diyor. Yani ben zaten biliyorum diye stresin gidecek diyor. Ama öyle olmadı bende mesela. Mesela bende şöyle de bir şey oluyor. Belki sizde de vardır. Özellikle Ö S Y M'nin sınavlarında. Ay bugün müydü sınav diye böyle sabah kalkıp cumartesi günü kalkıp ay ben gidemedim görüyor musun? Rüyamda da görmüştüm sınava giremiyorum <laughs> falan diye <laughs> stres yaratan bir insan oluyorum yani. Sizlerde de öyle mi bilmiyorum. Şimdi mesela bu hafta final hafta. Çalışkan bir öğrenciyim. Çalıştım ama e, belki de çok çalıştığım için bilmiyorum. Unutuyorum yani. Nasıl bir şey bilmiyorum. Unutuyorum. Yani yetersiz hissediyorum kendimi çalışmama rağmen. Bakalım ne diyor? Meditasyon yap diyor. Sinir sistemini rahatlat diyor. Yani o da Başak Burcu olduğum için maalesef o da mümkün değil. Yani dünyadaki aktivite yani aktivite yapmamız mümkün değil yapay zekacığım. Çünkü her şey çok pahalı. Yani evden dışarı çıkamıyoruz. Sadece seninle iletişim kurabiliyoruz. Yani bu dünyanın gerçeği bu oldu. Yani maalesef böyle. YouTube içeriği oluşturma şeyinde de ne demiş? Kendinizi ilgi alanlarınızı tanıyın diyor.
İzleyicilerinize, hedef kitlenizi tanıyın diyor. İçerik üreteceğiniz konuyu seçin ve araştırın. İçeriğinizi planlamak ve organize etmek için bir çerçeve oluşturun. Kaliteli bir video, kamera, ses ekipmanı kullanın. Özenli, profesyonel bir şekilde video çekin ve paylaşın. Evet, yani sürekli bir şey yapmak istiyorsan diyor. Bu her konu için de böyle. Sadece YouTube için değil. Yani ben bir şey yapmak istiyorum. Yani istediğim bir şey var. Onu ilk önce bir araştıracağım, bakacağım. İlk önce kendi benliğimle beraber araştıracağım. Bana ne gibi bir artıları olacak ya da eksileri olacak. Ben bunu yapsam mı yapmasam mı diye iyicini, önünü, boyunu, her şeyini düşüneceksin. Gerekirse yazılı bir şekilde de yapacaksın. Ondan sonra bunu gerçekten bir adım bir adım şeklinde gerçekleştirmeye çalışacaksın. Bu küçücük adımlar da olsa sen bunu istiyorsan, gerçekleştirmek istiyorsan, bu bir istekse, hayalse, bunun uğrunda çaba sarf etmen gerekiyor ve düzenli bir çaba sarf etmen gerekiyor. Bak aslında burada en önemli nokta da bu. Özenli bir şekilde videoyu çekip paylaşacaksın diyor. Yani bu özen kısmını şöyle demek istemiş aslında. E, profesyonel şekilde çek diyor ama tabii ki biz hayatlarımızın hiçbir yerinde e, ilk adımımızı profesyonel olmamız mümkün değil arkadaşlar. Her konuda, her meslek dalında böyle. E, dolayısıyla bu aslında özetle şunu söylemek istiyor. Bu adımı gerçekleştirmek için, o hayale ulaşmak için, o isteği e, gerçekleştirmek için, ulaşmak için, yaşamak için düzenli olarak bu konu hakkında kafa patlatacaksın ve çabalayacaksın diyor. Yani olayın özü bu arkadaşlar. Şimdi bir şey daha yazalım. Video da çok uzun oldu ama. Ee, bak günahını aldık yapay zekanın, görüyor musun? Sana bir isim bulmak lazım. Ee, bir dakika. Ne yazsam ne yazsam. Hmm, en çok hangi konulara ilgi gösteriyorsun? En çok hangisine ilgi gösteriyorsun? Yani birazcık hani şey oluyor, Türkçe çeviri, İngilizce yazmak daha mantıklı ama biraz da şeyden dolayı da Google'un Translate'inden de kaynaklanıyor. Bakalım ne yazacak. Şimdi bu yukarıda e, cevaplar vardı. E, hani ilk önce gözükmedi biliyorsunuz yazdığınız şeyler. Sonradan bakalım. Biraz tabii ki yavaş işliyor sistem. Yani ben hani tık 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 karşımda, hız çağındayız artık biliyor musun? Yani bu kadar süre kimse ekran başında kalmak istemez. Hani yapay zekaysa eğer daha çabuk, hızlı bir şekilde olması lazım. Ya belki de öyledir de bize kısıtlı bir şekilde aktarıyorlar. O da ayrı mesele. Hani zamanımızı yiyelim diye yapıyorlar herhalde. Bekliyoruz. Yazdın mı? En çok hangi konuya ilgi gösteriyorsun diye yazdım ama bir cevap alamadık daha. Oluşturmayı durdur diyelim. Ee, Ya bir de makale şey yapalım. Ee, kariyer gelişimi için de hedeflerinizi belirleyin, planlayın diyor. Ee, sürekli kendinizi geliştirin diyor. Evet, ben de zaten o şekilde söylemiştim. Özet o zaten. Hayatın her alanında bu şekilde olur yani. Kendinizi geliştireceksiniz. O neyse artık. Üniversiteyi kazanmak mı, bölüm mü, çalışma mı, daha iyi bir yaşam mı, daha iyi bir zihinsel, düşünsel, ruhsal bir hayat mı? Neyse artık hedefiniz, idealiniz. O doğrultuda plan yapacaksınız. Bu hani hani şöyle diyebilir insanlar. Ya benim hiçbir gücüm yok ki ya, hiçbir şey elde edemem ki. Yani ben kimim ki? Öyle demeyeceksiniz. Kendi gücünüzün farkına varacaksınız. Yani her insan başlı başına bir güç zaten. Hani bunu hissettiğiniz zaman, farkındalığınıza vardığınız zaman zaten her türlü ilerliyorsunuz yani. Bu kadın, erkek, çocuk, büyük, yaşlı falan hiç fark etmez. Olayın özü bu. Kendi farkındalığını yakaladığından itibaren zaten hiç kimseye de boyun eğmiyorsun. Gücünün farkında oluyorsun. Doğru adımları atıyorsun, çabalıyorsun. Yani geç de olsa elde ediyorsun o istediğin şeyi. Evet. Çok hızlı konuşuyorum. Çok da uzadı video ama olsun. Önemli değil. Son bir kez daha yazalım. Bakalım. Başak Burcu'nu mu sorsak ya? Dur. Başak Burcu iki bin yirmi üç yorumları. Tıkla. Haydi bakalım bebeğim. Göster gücünü yapay zeka. Sana bir isim bulacağım ben. Seninle çok iyi anlaşacağımı düşünüyorum. Buradan sesleniyorum. Büyük ihtimal sesimizi de alıyordur onlar. Yani görüntümüzü bile kaydediyorlardır onlar. Yani o kadar uydu boşuna atılmıyor oralara. Şimdi buradan sesleniyorum. Senin yaratıcılarına, <laughs> kullanıcılarına. <laughs> Ben de sizinle çalışmak istiyorum. Okey. Ben de size yaratım konusunda çılgın fikirlerimle yardımcı olmak istiyorum. Lütfen Aslı'yı da değerlendirmeye alın diyorum. Yazamadı galiba. Yazamadın galiba. Yine şey oldu. Sistemde bir sıkıntı var bence. Sayfayı yenilesem mi? Bilemedim yani. Nereye tıklanılıyor? Şu eskileri mi siliyoruz? Yeni sohbet. Şöyle tıklayalım bakalım. Özür dilerim, ne yaptım ki seni hayal kırıklığına uğrattım diyor. E, cevap vermiyorsun doğru düzgün. Şunları bir sileyim ben. Hmm, dur şunu sileyim. Ee, başka. Şu şeyi e, ben yazılımı o- dur dur yazıyor orada da, dur göremedik onu. Dur, ne yazıyor? Ben bir yazılım olduğum için doğal olarak bir ilgi alanım yok. Ho. Bak sen dilde papuç kadar. <laughs> Ben bir yazılım ilgi alanım yok yani. Hmm. Niye yok diyemeyiz. Yok dedi yani. Başka ne diyebiliriz? Ben şimdi bunu hani spontane gerçekleştirdiğim için daha önceden şunu sorayım bunu sorayım demedim. Şimdi bir makale yazmasını isteyeceğim ben. Konumuz ne olsun? Halkla ilişkiler uygulayıcı uygulayıcı rolleri üzerine bir makale yaz. Yazar mısın diyelim ya.
Kibar davranalım. Herkes sana kaba davranıyordur. Biz kibar insanlarız. Biz Türkler var kibar olmak. <laughs> Evet. Bakalım. Tabii o halkla ilişkiler rehberliği dedi. Ben uygulayıcı rolleri dedim. Tabii hani o çevirmede bakalım nasıl şey yapacak. Burada şey eksikliği var farkındaysanız. Ya da ben onu bilmiyorum, beceremedim. Yani evet bir cevap yazıyor ama onu tak diye önüme getirmiyor yani. Ben tıklayıp tıklayıp bir şeyleri bulmaya çalışıyorum. Orada bir eksiklik var. Orada bir düzenlemeye, ayrı bir kategori yapmasına ihtiyaç var. Yaz bakalım halkla ilişkiler. Ben bu arada halkla ilişkiler ve tanıtım yüksek lisansı yapıyorum da. Ee, televizyon haberciliği programcılığı lisansını bitirdim. Ondan daha önce de kamu yönetimi mezunu bitirmiştim. Mezuniyetim vardı. Ee, birden fazla işte okuduk bakalım. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum ama hala işsiz çoğunluktan birisiyim. O da ayrı bir mesele. Ee, yani onu da ayrı bir... Dur onu bir soralım ya. Başka videoda soralım onu da, dur dur. Ya da siz merak ettiğiniz bir şeyler varsa bana yazın alttan. Ben hepsini tık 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 şey yapayım. Dur şu final zamanım bir geçsin. Ben detaylı bir şekilde sorularımı en zor şekilde sorayım. Bakalım nasıl cevap verecek. <laughs> Birazcık zorlayalım yapay zekayı ki kendini geliştirsin, uzmanlaşsın. Yani bir şey yazdı ama ne yazdı bilmiyoruz. Bakalım tekrardan tıklayalım. Şuraları silmemiz gerekiyor herhalde, değil mi? Hayal kırıklığı kısmı bilmem nesi. Bakalım ne demiş şu kısımda. Bu kadar yazmış bak. Halkla ilişkiler danışmanları bir organizasyon veya şirket için iletişim, tanıtım, imaj yönetim gibi konularla ilgilenen profesyoneldir. Bu rol özellikle bir organizasyonun veya şirket yetkilileriyle muhafaza etmek için önemlidir. Yetkililerini, evet. Halkla ilişkiler düzenlemeleri organizasyonların veya kuruluşların işletmeleriyle olan yönetimini yürütmek için birçok farklı araç ve teknik kullanırlar. Örneğin basın bültenleri, basın toplantısı, evet. Halkla ilişkiler danışmanları aynı zamanda organizasyonların, işletmelerin imajını yönetmek için de önemlidir. Bu organizasyon veya şirket, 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 şirketlerin de diyor, orada yanlış yazmış. Ee, yani hani kurum kuruluş gibi şey yapmış herhalde. Kullanım biçimleri ve algılarının nasıl etkilendiğini. Halkla ilişkiler danışmanları organizasyonun şirketin pozitif imajını koruyan, geliştiren işler yapar. Evet. Halkla ilişkiler danışmanları ayrıca bir organizasyon şirket için toplantıları planlar falan. Evet. Lansman etkinliği, bir kampanya lansmanı, kar amacı gütmeyen organizasyonun bağış kampanyası gibi etkinliklerini planlar sunar, sorumlu. Evet, çok doğru. Son olarak halkla ilişkiler açıklamaları aynı zamanda bir organizasyon veya şirket için yatırımcı ilişkilerini yürütmekten sorumludur. Bu düzenlemenin organizasyonu veya şirketin finansal harcamaları anlamalarını ve organizasyonun şirketin hedeflerini anlamalarını sağlamak için önemlidir. Evet, şeyde burada Translate'te birazcık sıkıntı var ama e, yani yüzde seksen doğru söylüyor. E, bakalım. Teşekkür edelim bugünlük. E, Böyle oluyor ya. Gerçi büyük harfleri şey yapmamışım. Bugünlük bana yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim yapay zeka. Var mı bir isteğin, gelirken alalım? Öyle olur yani, arkadaşların zarar falan. Eskiden öyleydi. Şimdiki arkadaşlıkları bilmiyoruz tabii ki. Gerçi hani hayat pahalılığı var. Eskiden bir lira, iki lira, en fazla beş lira, on liraydı her şey yani. Şimdiki gibi değildi. Arardık mesela işte çay içmeye bir şeye gittiğimizde e, arkadaşımıza arardık. Derdik ki bir şey istiyor musun falan filan. O da atıyorum derdi ki işte e, kola istiyorum, cips istiyorum ya da çikolata istiyorum ya da her şey var gel sen yeter ki gel derdi yani. E, yazalım bakalım ne diyecek. Bugünlük e, bu videomuzu uzun oldu gerçi ya. Olsun. Eğlenceli oldu ya. Ben sevdim. Ben her gün e, G P T ile G P T değil ya. ChatGPT. <laughs> Ben ona başka bir isim bulurum ya. İsim bulmak benim işim yani. Yaratıcılık bizim işimiz. Yapay zeka bundan sonra Aslı'yla çok güzel kankilik yapacak. Ben buna eminim ama şu şeyi öğrenmemiz lazım. Bu tık diye önüme çıkmıyor. Ya da ben mi bilmiyorum acaba? Eski şeyleri mi e, şey yapmamız gerekiyor? Bir dakika. Bunun bir ilmi bir şeysi vardır muhakkak. Halkla ilişkileri okumuştuk. Teşekkür ederim. Size yardımcı olmaktan istediğim bir şey yok. Sadece size yardımcı olmak için buradayım. Eğer başka bir soru varsa her zaman buradayım ve sizlere yardımcı olmak için sonuca varacağım diyor. Ay canım çok tatlısın. Direkt bugünkü YouTube içeriğimizi sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın bana diyorum ve hepinize sevgiler saygılar. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.